Ramazan'ı diğer aylara üstün kılan sebeplerinin birisi İmam Buhari Rahimullah'ın tahric ettiği, kendisine ile tahric ettiği hadiste Ebu Hureyre radıyallahu anhu'dan diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzâ dakhala Ramazanu futtihat ebvâbul cennet. Ramazan ayı girdiğinde cennetin kapıları açılır. Cennet kapıları açılır. Ve gullikat ebvâbu cehennem ve cehennemin kapıları kapatılır. Ve sulsileti şeyatîn ve şeytanlar da zincirlere vurulur. Hatta derler ki yani ulema der ki yani Ramazan ayın girişi böyle belli olur. Yani biz bunu tabi göremiyoruz ama diğer alemde yani Ramazan ayın girişi şeytanların ve azgın cinlerin zincirlere vurularak, bağlanarak ve cennetin kapıları açılarak ve cehennem kapıları kapatılarak belli olur. Bu tabi büyük bir olay yani. Bu senede sadece bir kez vuku buluyor. Yani bunu tefekkür bir düşünmeniz lazım. Bu 12 ay içerisinde sadece bir aya mahsustur. Bir ayda şeytanlar zincirlere vuruluyor. Yani burada iki şey bir araya geliyor. Bir, sen oruç tutuyorsun, yani Allah Azze ve Celle sana orucu emrediyor. Oruç tutmak neyi sağlıyor? Senin yemen ve içmenden kesilmeni. Yani nefsinin iki temel gıdalarını sen nefisten alıkoyuyorsun. Bu elbette ne? Nefsin zayıf düşmesini sağlıyor. İkincisi şeytanların bağlanılması. Yani seni yine saptırmak için uğraşanların, çalışanların senden uzak tutulması. O zaman senin günahlara dalmana yahut da senin yanlış yapmana asıl iki sebep olan nefsin ve şeytan senden uzaklaştırılmış oluyor. Yine bu manada İmam Tirmizi Rahimullah'ın tahric ettiği hadiste Ebu Hureyre radıyallahu anhu'dan diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzâ kâne evvelu leyletin min şehri Ramazan, Ramazan ayının ilk gecesi olduğunda suffideti şeyatîn ve maradetul cin. Şeytanlar ve azgın cinler bağlanılır diyor Ramazan ayının ilk gecesinde. Ve gullikat ebvabun nar felem yuftah minha bab. Ve cehennem kapıları kapatılır ve onlardan hiçbir kapı açılmaz. Ramazan ayı boyunca cehennem kapılarından bir kapı açılmaz. Ve futtihat ebvabul cenne felem yuglak minha bab. Ve cennet kapıları açılır ve onlar da Ramazan çıkıncaya kadar kapatılmaz. Ve yunadi munadin, ve bir munadi, bir çağırıcı şöyle bir seslenişte bulunur. Ya bâgiyel hayri akbil ve ya bâgiyel şerri aksir. Hayır isteyen, hayır murad eden ibadete, kulluğa koşsun. Kulluğa gel. Amellerini artır. Cennet kapıları açıldı. Kapatılmayacak. Şeytanlar bağlanıldı. Yani artık seni saptıracak bir vesile kalmadı. Şer isteyen ise günah işlemekten vazgeçsin. Yani günah işlemesin. Çünkü o ay nedir? Mağfiret ayıdır. Ramazan ayı insanın Allah'ın Azze ve Celle'nin mağfiretini celbedebileceği en büyük vesiledir. وَلِلَّهِ اُتَقَاءُ مِنَ النَّارِ وَذَٰلِكَ كُلَّ لَيْلَةٍ. Ve her gece diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Allah'ın Azze ve Celle'nin cehennemden azat ettikleri olacaktır, vardır. Her gece, Ramazan'ın her gecesi. Bu insanlar için çok büyük bir hayır kapısı. Yani Ramazan ayı hakikaten yani Allah Subhanahu ve Teala'nın adeta insanlar için yani rahmetinden, lütfundan insanların yani insana yönelik murad ettiği hayrın tam manasıyla tahakkuk etmesi için o var ettiği büyük bir vesile, büyük bir sebep Ramazan ayı.